Evet, kahveyi içtik. Çay içmeden olmaz. Güzel bir çay demledim. İster gibi çay keyfi yapıyorum. Bugün iş güç yok. Bugün dinlenme günü. Yemeklerim de var. Kahve, çay. Günü böyle geçireceğim. Oğlum geldi. Onun yemeğini koydum. Yemeğini yedi gitti. Toparladım. Eşim gelecek. Akşam yemeği. Tabii ben bu arada daha kahvaltı etmedim. Geç ettiğim için. Ya günde bir öğün ya da akşam yemeğinle birlikte kahvaltı benimkisi karışıyor bu aralar. Sıcaklardan da hiç canı istemiyor insan. Çok sıcak. Azıcık esse balkona çıkalım, çayımızı içelim orada. Ama maalesef. Daha güneş herhalde. Yok. Hem güneş hem esmiyor. Maalesef. Geri vites, geri geri geri. Nereye? Kahve köşeme, çay köşeme. Yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi geri vites. Balkona bir niyetleniyorum. Tekrar geri. Daha güneş gitmemiş. Onun için buradayım. Köşemde. Evin ceyran alan yeri şu çekyatın olduğu yer. Arka odalardan. Burası. Orasında da hiç esmiyor. İki cam açık. Hiç bana mısın demiyor. Orası da sıcak. Orası zaten kullanılmıyor. Öyle duruyor. Oraya geçip oturan da yok. Gene karardı ekran.
Evin en kullanılan yeri burası. Burası estiği için buradayım devam. Burası sade siliniyor, süpürülüyor, temizleniyor, öyle duruyor. Sıcaktan kimse oraya adımını atmıyor. Zaten kim var eşimle ikimiz. Çocuklar geliyor işte, oğlum geliyor, yemeğini yiyor gidiyor. Kızım gelirse canlarım benim. Neşkom'la da ancak bir kahve içebilirsek içiyoruz. Yamaçtan. Yamacım izin vermiyor. Böyle iş yapmamak da kötü. Hayata konsantre olamıyor insan. Bak bugün iş yapmıyorum, sanki öyle salık salık duruyorum. Bayraklarımız ne güzel dalgalanıyor. Laftan lafa, daldan dala geçiyorum ama bak. Hava serin olsa şimdi beni kimse tutamaz. Kalkarım gene bir iş peşine. Bu yaratırım yani olmasa da kendime. Ama kıpırdarken daha su gibi ter oluyor insan. Bırak iş yapmayı. Akşam gece sildim yerleri. Artık gece mi silsem diye düşünüyorum. Gece en azından biraz daha serin oluyor. Evi de silince serinliyor ev biraz. Ama bir gün geçsin canım hepten. Akşam gece sildim. Bugün gene dursun böyle. Daha hiçbir şey yok baksana. Yarın yaparım artık. Yarın bir silerim. Bu çayı çekiyorum ama ben 2-3 tane çay içtim daha önceden. Oğlumla. Oğluma yemek koydum. O yemeğini yerken ben çayımı içtim. Bu sıcakta yemek, memek hiçbir şey istenmiyor. En güzel peynir, domates. Dokunmayacak insana. Bu sıcaklarda.
Bu sıcakta çay nasıl içiyorsun derseniz çay harareti kesiyormuş. Öyle diyorlar, bilmem. Yani benim lafım değil. Bir taraftan çay, bir taraftan buzlu su. Yapıyoruz bir şeyler işte. Eşimin kaldı 1-2 saati. Onu mu beklesem diye düşünüyorum kahvaltı. Ben kahvaltı, o akşam yemeği yerken. Ya da kendimi hazırlasam da şöyle televizyonumu açsam, biraz keyif yapsam. O da olabilir. Hazır çayım da var. Peynirimi, zeytinimi çıkartıp şöyle bir kahvaltı edelim. Bence mantıklı. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Ben de kalkıyorum. Güzel bir kahvaltı hazırlayıp kahvaltı yapayım. Akşam kahvaltısı diyelim buna da.